Beklemediğimiz bir mağlubiyetle karşı karşıya kaldık. Ama e, bakıldığı zaman lig çok enteresan bir süreç e, devam ediyor ligde. Her takımın her takımı yenebileceği bir lig oynanıyor. Aslında e, geçen hafta oyunsal anlamda ilk devre bir problemimiz yok. Hatta iki üçü yakalayabilirdik ama ikinci yarı maalesef e, bulunduğum sekiz hafta içerisinde e, takım halinde e, istediğimizi yapamayan bir görüntümüz vardı. Çünkü bizi değerli kılan beraber oynamak, beraber hareket etmek, beraber mücadele etmek, e, istek ve coşku. İkinci yarı o anlamda e, özellikle iki, ilk golü yedikten sonra bu anlamda çok dirayetli duramadık. Dolayısıyla e, rakibin üç pozisyonu vardı ikinci yarı. Üçü de gol oldu. E, biz ilk yarı ve ikinci yarı girdiğimiz pozisyonları maalesef değerlendiremedik ama bu geçmişte kaldı. Ee, yine pazartesi günü e, önemli bir müsabaka, müsabaka oynayacağız. E, bu ligin e, özellikle üç büyük takımlarından birine karşı oynayacağız. Onların bulunduğu konum da çok mutlu edici değil. Açıkçası e, bu sene itibariyle büyük takımların çok inişleri çıkışları, çok dalgalanmalar oldu. Bu da tabii ligdeki puan sıralamasına çok detaylı bir şekilde etki ettiğini düşünüyorum. Eee Amacımız içeride kaybettiğimiz puanı deplasmanda telafi etmek. Rakibin kim olduğu çok önemli değil. Rakibe zaten saygı duyuyoruz. Bu ülkenin lokomotif takımlarından bir tanesi. Ama onlar da bulunduğu yerden çok hoşnut değil. Dolayısıyla iki tane puana ihtiyacı olan takımın müsabakası olacak gibi görünüyor. Biz oraya giderken tek düşüncemiz puan ve puanlar almak. Bunu alabilecek gücümüzün olduğunu ben hep söylüyorum. Dolayısıyla pazartesi orada en azından sahada oynadığı oyundan keyif alan, mücadele gücü yüksek bir Erzurumspor olacak. Bundan hiç şüphem yok. Orada biraz daha akıllı ve biraz daha mücadele gücümüzü yukarı çıkarmalıyız ki istediğimizi elde edelim. Ee, doğal olarak e, rakibi dün yine seyrettik. O Avrupa Kupası'nda müsabakası vardı ama e, birçok değişkenliği olan oyuncularla oynadılar. Pazartesi günkü kadro biraz daha farklı olacaktır diye düşünüyorum. Değişiklikler de olacaktır. Hoca değişiklikleri gündeme geliyor, takip ediyoruz yakından ama e, bilemiyorum pazartesi e, karşımızda hangi hoca olur. Ama e, kimin olduğu çok önemli değil. Hep söylüyorum, biz Erzurumspor olarak ne yapacağız? E, bu bizi biraz daha fazla ilgilendiriyor. E, bu düşüncelerle İstanbul'a gideceğiz. E, rakipten çekinmiyoruz. E, doğal olarak hiçbir rakipten çekinmiyoruz ama hepsine çok büyük bir saygımız var. Biz de e, deplasmanlarda aslında bakıldığı zaman iyi oynayan, iyi mücadele eden e, e, ama galibiyeti olmayan bir takım görüntüsündeyiz. E, birçok beraberliğimiz var ama bunu galibiyetle süsleyemedik. Tabii oradan alacağımız puan ve puanlar bizi biraz daha önümüzü görme adına e, mutlu kılacaktır. Bu düşüncelerle gideceğiz. Ümit ediyorum ki e, düşündüğümüzü orada uygulayan bir Erzurumspor olacak. Etkilemez. E, Ersun Hoca bu ligi bilen bir hoca zaten. E, bilmiyorum bugün açıklama olur mu olmaz mı, yarın olur. Oldu mu? Takip, takip edemedim. Hayırlı olsun. E,
Resmi açıklama yapıldı hocam.
hayırlısı olsun. E, çok takip edemedim sabahtan. Yoğunluğumuz vardı çünkü. E, değişir mi, değişkenlik olur mu bilemem. Muhakkak ki kadroda de, revizyonlar olacaktır, değişiklikler olacaktır ama Ee, önemli olan, e, yine söylüyorum, bizim oradaki saha içerisindeki duruşumuz bence belirleyici unsur olacak. E, pozitif mi olur, negatif mi olur bunu düdük başladığı an ifade edebilirim. Çünkü önceden kurguladığınız birçok şeyle karşılaşabiliyorsunuz. Çok farklı şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. E, ama reel olarak bakıldığı zaman sakat oyuncuları var, cezalı oyuncuları var. Yani e, hayal ettiğimiz e, çok fazla değişikliğin olacağını düşünmüyorum. Yani belli başlı oyuncularla bu kurguyu yapacaktır. Oyun anlayışında değişiklik olur mu onu da bilemiyorum açıkçası. E, biz tabii ki bundan önceki oynadığı süreçlere göre bir oyun e, anlayışımız olacak. Ama önemli olan, yine söylüyorum, bizim orada onlara karşı yapacaklarımız çok daha önemli. E, bakıldığı zaman çok gol atan bir takım değil ama çok gol yiyen bir Fenerbahçe var. İstatistikler bunu e, e, destekliyor. Tabii oyunun gidişatında oyunu tutmak, e, ileriye taşımak bizim için çok önemli olacak. E, iyi bir seyirci kitlesi olacağını düşünüyorum. E, biz de iyi dolu tribünlere iyi oynuyoruz. Dolayısıyla amacımız iyi futbol olacak burada.